Koş koş koş. Hadi bin. Koş. Heh. Evet. Hadi bin bakalım. Bin bin bin. Annem. Annem olmadı mı? Heh. Yardım edeyim ben sana. Efendim? Heh. <laughs> Tıkıdık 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 tıkıdık. Tıkıdık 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 tıkıdık. Kerem Ayaz. Tıkıdık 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 tıkıdık. Tıkıdık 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 tıkıdık. Kerem Ayaz. Ha. <laughs> Ona mı bineceksin şimdi de? Dur yardım edeyim oğluma. Evet. Heh. Annem gel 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 buna bin gel. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel buraya. Gel bin hadi. <laughs> Hadi bin bakalım. Dur ayağını ver bana. Heh, oldu bak. Hoppala. Gel düzgün bin annem. Hı. Evet. De de de. Bay bay yap anneye, bay bay yap. Bay bay. De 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 de. Eh abi gelmiş. De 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 de. <laughs> De de de. Aferin oğluma. Omaş, niye omaş? Anneş. Bay bay. Tita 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 tita. Caci caci. Heh. Ona abi bindi, sen buna bin, bu boş işte. Bir ona bir buna olmaz.
Aa. Hadi Kemal Ali.
<laughs> Hadi bay bay yap bakayım anneye. Bay bay.